Sevgili öğrenciler merhabalar. Yatay düzlemde çembersel hareketin üçüncü videosuyla devam ediyoruz. Ee, haydi hazırsanız başlayalım. Burada merkezcil kuvvetten özellikle bahsedeceğim. Ee, bilginiz olsun. Diyelim ki yatay düzlemde yatay düzlemde çembersel hareket. Tamam, yatay düzlemde zaten çembersel hareketin devamı e, şeklinde e, olacak. Şimdi bir tane silgiyi aldın, iple bağladın, tamam mı? Şöyle çevirdin düşünelim. V hızıyla çeviriyorsun. V çizgisi hızıyla çeviriyorsun. M kütleli bir cisim. İpte ne olacaktır? Bir gerilme olacaktır, öyle değil mi? Gerilmeyi oluşturan şey sevgili gençler merkezcil kuvvettir. Tamam, merkezcil kuvvettir. Merkezcil kuvveti burada dışarı doğru çizdim. Ama özellikle belirtmek isterim ki e, merkezcil kuvveti dışarı doğru çizdik ama e, merkezcil kuvvet aslında serbest cisim diyagramında kesinlikle gösterilmez. Ve merkezcil kuvvet merkeze yönelik olan net kuvvettir. E diyeceksiniz ki o zaman niye dışarı doğru çizdin? Hocam yani burada e, yönü neden dışarı doğru? Çünkü soru çözmede e, kolaylık olması açısından merkezi kuvveti dışarı doğru çiziyoruz. Merkezcil kuvvet M V kare bölü R ile bulacağım. Çizgisel hız cinsinden ya da merkezcil kuvveti M omega kare çarpı R ile sevgili gençler ne yapacağım? Bulabilirim. Ee, tabii mantıken denge söz konusu olduğu için denge söz konusu olduğu için ip gerilmesi merkezcil kuvvete sevgili gençler ne olacaktır? Eşit olacaktır. M V kare bölü R ya da M omega kare çarpı R. Yani F merkezcil M çarpı e, A'dan tabii ki de türeyecektir, değil mi? A merkezcil de diyebilirsin mesela. Şimdi e, buraya kadar sanırım bir sıkıntı yok. F merkezi M V kare bölü R, F merkezi M omega kare çarpı R. Güzel. İpteki gerilmeye eşit. Tamam, güzel. Ama şunları tekrar tekrar belirtmek istiyorum. E, merkezcil kuvvet serbest cisim diyagramında merkezcil kuvvet serbest cisim diyagramında gösterilmez sevgili gençler. Gösterilmez. Bu önemli. Bir önemli olan şey ne? Merkezcil kuvvet merkeze yönelik net kuvvettir. Merkezcil kuvvet, merkezcil kuvvet merkeze yönelik yönelik net kuvvettir. Tamam. Bunlar önemli. Ee, videoları çekerken mümkün olduğu kadar yirmi yirmi beş dakika aralığında tutmayı planlıyorum ama tabii e, biraz daha uzayabilir e, bu konuda haberiniz olsun derim. Şimdi e, önemli olan noktalara devam edelim ve sonra sonra inşallah ne yapalım? Soru çözümüyle bunu güzel bir şekilde pekiştirmeye çalışalım. Çembersel kuvvetin mesela uygulamalarına bakarsak şöyle.
O noktası. M bir kütleli bir cisim var. M bir kütleli bir cisim var. İpteki gerilme T bir şu anki. Bunu tabi oluşturan işte V bir hızıyla dönüyor ve şöyle bir yörünge izliyor. Tamam. M bir kütleli cisim için. Yarıçapı da, yarıçapı da ne olsun? R bir olsun. Ee, aynı şekilde M iki kütleli bir cisim var. M iki kütleli bir cisim var. Ee, şöyle V iki hızıyla oluşuyor. R bir şuraya ne diyeceğiz? R iki diyelim. Hmm, bak M bir kütleli cisim burada. M iki kütleli cisim burada. Aradaki şuradaki T iki diyelim. Tamam mı? Ee, ve düşünelim şimdi. Mantık yürütelim. Yine mantık yürütelim. Mesela içteki cisim için bir düşünelim. İç, içteki cisim için düşünelim. Şimdi T bir içe doğru, ok yönleri tabii ki önemlidir değil mi? T bir içe doğru olacak ok yönünde. T iki dışa doğru. F merkezcil burada nasıl olacaktır? Dışarı doğru olacaktır. İçerideki cisim için, içerideki cisim için sevgili gençler denge yazıyorum. T bir eşittir T iki artı F merkezcil. Değil mi? Peki şunu karşıya atayım mesela. T bir eksi T iki ne olacaktır? F merkezcil olacaktır. Tamam. E, tabii ki buradaki hız ne? Görüldüğü gibi ne? V bir hızıyla değil mi? V bir çizgisel hızıyla hareket ediyor. O zaman T bir eksi T iki M çarpı hatta M bir çarpı V birin karesi bölü R bir şeklinde ne yapabilirim? Ben bunu e, sevgili gençler düşünebilirim. İçerideki cisim için bakın M bir için yazdım bunu. Tamam mı? Şuraya yazayım hatta M bir için. Aynı mantıkla M iki kütleli cisim için yazalım. M iki için yazalım. Tamam. Ee, yine ne olacaktır? Merkezcil kuvvet ipteki gerilme eşit olacak. Dışarı doğru çiziyorum bak. Bu sefer yeşile çizeyim. F merkezcil ne, ne tarafa doğru? Dışarı doğru. Ama dediğim gibi biz bunu ne yapıyoruz? Soru çözerken kolaylık olması açısından dışarı doğru çiziyoruz. O zaman T iki ne olacaktır sevgili gençler? F merkezcil olacaktır. Ee, yine T iki ne olacaktır? M iki çarpı M iki çarpı V ikinin karesi bölü ne olacaktır? R iki olacaktır. Tamam. Buradan T bir T iki ne yapabilirim? Bulabilirim. Bunlar genel halleri. Şimdi e, mantık yürüttük. Ne yaptık? Dengeyi düşündük. Bak şuraya dikkat et. Şuralara dikkat et. Dengeyi ne yapmış olduk? E, düşünmüş olduk. Yine burada, yine burada dengeyi ne yapmış olduk? Düşünmüş olduk sevgili gençler. Gelelim şimdi, gelelim şimdi virajlarda. Mesela bu tamam, bu böyle güzel. Ee, bir sıkıntı yok bunda. Güzel. Virajlara bakalım şimdi. Bir araç virajdayken mesela viraja girdi. Virajda da bir merkezi kuvvet söz konusu olmaz mı? Yani araç savrulacak ya mesela. Şöyle bir şöyle bir viraj düşünelim.
Bu amma hareket etti ya. Şöyle bir viraj düşünelim. Gençler. Aracımız var. Şöyle bir aracımız var. Ne yapıyor? Tekerleklerimiz var. Değil mi? Şöyle hop V hızıyla aracımız hareket ediyor. O, O merkezli R yarıçaplı bir yörüngede viraja ne yapmış? Girmiş. Şimdi mantıken yine buna bir merkezcil kuvvet ne yapacaktır sevgili gençler? Etki edecektir. Dışarıya doğru, içeri doğru peki aracın virajda kalmasını şey, sağlayan şey ne olacaktır? Tabii ki de sürtünme kuvveti olacaktır. F sürtünme. Hmm. Şimdi bak burada farklı durumlar var. Düşünelim, mantık yürütelim. E, mesela F merkezcil, F merkezcil büyüktür F sürtünme ise, F merkezcil büyüktür F sürtünme ise araç ne olmasını beklersiniz? Düşünsene, merkezcil kuvvet sürtünme kuvvetinden büyük olduğu için araç e, sevgili gençler dışarıya doğru dışarı doğru savrulur. Güzel. Merkezcil kuvvetimiz ne? Burada e, V hızıyla döndüğüne göre mesela M V kare bölü R büyüktür. Peki sürtünme kuvveti nedir? F sürtünme K çarpı N'dir. Ya da diğer bir ifade nedir? K çarpı M G'dir. M kütleli olduğunu düşünürsek. Tamam. F sürtünmeden büyük. K M G dedik. Tamam. Kütleler gitti. Ee, o zaman mesela e, böyle bir durumda araç ne yapıyor? Dışarı doğru savruluyor. O zaman V kare büyüktür. Büyüktür. K G R ise araç dışarı doğru savrulur. Hatta V eşittir kök içinde K G R. Ya bunları şimdi mesela kitaplarda böyle salt olarak ne yapıyorlar? Veriyorlar ama bunları tabii ki ezberlemenize kesinlikle ve kesinlikle gerek yok. Oldukça basit bir şekilde ne yapabiliyorsun? Gördüğün gibi çıkartabiliyorsun. Mesela M V kare bölü R diyorsun. Büyüktür. K M G diyorsun. M'leri sadeleştiriyorsun. V'yi buradan e, çekebiliyorsun. K burada tabii ki K buradaki tabii ki bilinen bir şey nedir? Sürtünme, sürtünme sabiti. Yani peki bu durumda araç ne yapıyor? Dışarı doğru savruluyor. Yine mantık yürütelim. Yine mantık yürütelim. Şöyle. Ee, şöyle yapalım. F merkezcil eşittir. F sürtünme olursa ne yapacaktır yani araç, değil mi? Maksimum hızla, yani neredeyse virajdan savrulacak ama sürtünme kuvveti merkezcil kuvveti eşit olduğu için e, virajdan savrulmadan güvenle dönebilecektir. Yani böyle bir durumda araç ne yapacaktır? Maksimum hızla, en büyük hızla e, virajı dönecektir. Merkezcil kuvvet ne? M V kare bölü R, sürtünme ne? K M G eşit olması durumu. V kare eşittir. V kare eşittir K G R, pardon K Şuralar ha, K G R aynen K kaldı. V'miz ne olacaktır o zaman? Kök içinde K G R. Yani eşit olduğu zaman en büyük hızla maksimum hız diyeyim bak şuraya. Morla yazayım onu da. Yeşille yazayım. Şurada maksimum hızla ne yapacaktır? Araç e, virajı dönecektir. Peki gelelim şöyle düşünelim. F merkezcil, F merkezcil son durumu. E, birazdan bir özetle geçeyim. F merkezcil e, küçüktür. Değil mi? F sürtünme olsa, yani sürtünme kuvveti daha büyük olsa e, araç ne yapacaktır? Gene mantıken savrulamayacak ki. Merkezcil kuvvet dışarı doğru ya, araç ne yapamayacak? Savrulamayacaktır. Dolayısıyla e, virajı güvenli bir şekilde sevgili gençler ne yapacaktır? Dönebilecektir. K çarpı M çarpı G. Zaten birazdan bunlarla ilgili e, ne yapacağız? İnşallah sorular çözeceğiz. V'miz ne olacak o zaman? K çarpı G çarpı R olacaktır sevgili gençler. Umarım buraya kadar anlaşılmıştır. Yani burada ne yapacaktır? Araç yine araç güvenle dönecektir. Neyi? Tabii ki virajı. Virajı güvenle ne yapacaktır sevgili gençler? Dönecektir. Tamam. Gelelim şimdi, gelelim şimdi sevgili gençler. Bakın şey genel durumu bu. Virajdaki hareketinden genel durumu bu. Ee, gelelim şimdi bununla ilgili e, uygulama sorularına. Mesela şöyle bir şöyle bir durum olsa, hatta isterseniz bunu bir sonraki e, videoda, hani bunu da böyle genel şeyini vermiş olayım. E, bir bundan sonraki videoda da e, sevgili gençler bununla ilgili örneklere ne yapalım? Örneklere, sorulara e, geçelim sevgili gençler. O zaman şimdilik görüşürüz. Bir sonraki videoda e, inşallah e, sorularıyla e, devam edeceğiz.